Milgram deneyi, psikoloji tarihinin belki de en çok konuşulan, en tartışmalı deneylerinden biri. Bugün otoritenin insan davranışları üzerindeki o akıl almaz gücünü ve bu deneyin bize aslında ne anlattığını birlikte çözümleyeceğiz. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Beyaz önlüklü bir bilim insanı ya da bir yetkili size yan odadaki masum bir insana elektrik şoku vermenizi emretse. Ne yapardınız? Eminim çoğumuz asla yapmam deriz. Sonuçta hepimizin bir vicdanı, bir ahlak pusulası var, değil mi? Ama ya bu pusula doğru koşullar altında tamamen şaşıyorsa? %65. Bu, sıradan insanların, yani sizin, benim gibi insanların bir deney sırasında tanımadıkları birine ölümcül olabileceğine inandıkları elektrik şoklarını sonuna kadar uygulama oranı. Evet, yanlış duymadınız, her 3 kişiden ikisi. Bu sonuç, insan doğası hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi adeta yerle bir etti. İşte bu meşhur Milgram deneyinin ve zamanla onu yorumlama biçimimizin nasıl tamamen değiştiğinin hikayesi. Her şey 1963 yılında Yale Üniversitesi'nde başladı. O yıllarda Holocaust'un gölgesi hala çok tazeydi ve herkesin aklında o korkunç soru vardı. Sıradan iyi insanlar nasıl olur da böylesine korkunç canavarlıklara katılır? Psikolog Stanley Milgram bu sorunun yanıtını bulmak için yola çıktı. Peki Milgram bu deneyi tam olarak nasıl tasarladı? Katılımcılar kendilerini nasıl bir senaryonun içinde buldular? Gelin şimdi bu masum görünen hafıza çalışmasının ardındaki o zekice ve bir o kadar da rahatsız edici düzeneye daha yakından bakalım. Her şey son derece profesyonel ve meşru görünüyordu, düşünsenize. Gönüllüler bilimsel bir çalışma için geliyor, hileli bir kurayla öğretmen rolünü alıyor ve karşılarına da üzerinde tehlike, ciddi şok yazan düğmelerin olduğu devasa bir makine konuluyordu. Görev basitti. İçerideki öğrenci her yanlış cevap verdiğinde bir düğmeye basıp voltajı arttırmak. Tabii ki ortada ne gerçek bir şok vardı ne de acı çeken bir öğrenci. Ama öğretmen rolündeki katılımcıların bundan haberi yoktu. Onlar için her şey tamamen gerçekti. Ve deney başlar başlamaz o bilimsel atmosfer bir anda korkunç bir gerilim odasına dönüştü. Öğrenci rolündeki aktör yanlış cevaplar verip sahte acı çığlıkları attıkça öğretmenler kendilerini korkunç bir ikilemin içinde buldu. Bir yanda kendi vicdanları, diğer yanda ise deneycinin devam etmelisiniz diyen soğuk ve kararlı emirleri. Ama sakın bu görevini soğukkanlılıkla yaptıklarını düşünmeyin. Kaydedilen tepkiler durumun tam tersi olduğunu gösteriyor. Katılımcılar terliyor, titriyor, kekeliyor, hatta acıdan sinirleri bozulup tuhaf bir şekilde gülmeye başlıyorlardı. Tırnaklarını avuçlarına geçiriyor, dudaklarını ısırıyorlardı. Bir vakada katılımcı o kadar strese girdi ki şiddetli bir nöbet geçirdi. Bunlar kayıtsız canavarların değil, yaptıkları şeyin ağırlığı altında ezilen sıradan insanların tepkileriydi.
İşte deneyin kalbindeki o korkunç çatışma tam da buydu. Katılımcılar inandıkları şeye göre birine acı çektirdikleri için resmen işkence çekiyorlardı ama bir yandan da deneycinin otoritesine karşı koyamıyorlardı. Bir yanda içeriden gelen çığlıklar, diğer yanda deneycinin "deneyi devam etmenizi gerekiyor" diyen buz gibi sesi. Ve çoğu, evet çoğu emre uymaya devam etti. Deneyden çıkan ilk yorum çok netti ve dünyayı şoke etti. Sıradan insanlar bir otorite figürü emrettiğinde kendi ahlaki değerlerini bir kenara bırakıp körü körüne itaat ederler. Bu yorum kötülüğün sıradanlığı kavramıyla birleşerek onlarca yıl boyunca psikoloji kitaplarında yerini aldı. Hikaye basitti. Emir geldiğinde vicdan susar. Ama Milgram bununla yetinmedi. Deneyin pek çok farklı versiyonunu yaparak durumun gücünü test etti. Ve sonuçlar gösterdi ki bu itaat denen şey hiç de mutlak bir kavram değil. İçinde bulunan koşullar biraz değiştiğinde itaat oranları da inanılmaz derecede değişiyordu. Bu grafik her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Deney, Yale gibi saygın bir üniversitede yapıldığında itaat oranı %65 ile zirve yapıyor. Ama aynı deneyi sıradan köhne bir ofis binasına taşıdığınızda oran %48'e düşüyor. Daha da çarpıcısı ne biliyor musunuz? Deneyci odadan çıkıp emirleri telefondan verdiğinde itaat oranı %20,5'e kadar çakılıyor. Kısacası otoritenin meşruiyeti ve size olan fiziksel yakınlığı her şeyi değiştiriyordu. Milgram bu bulguları açıklamak için aracılık durumu teorisini ortaya attı. Bu teoriye göre insanlar bir otorite figürünün emri altına girdiklerinde sanki kendi iradelerini bir kenara bırakıp o otoritenin bir aracısı haline geliyorlar. Ben sadece emirleri uyguluyorum diyerek kişisel sorumluluk duygusunu tamamen otoriteye devrediyorlar. Onlarca yıl boyunca bu teori kabul gördü. Ama sonra araştırmacılar Milgram'ın tozlu arşivlerini, ses kayıtlarını, notlarını yeniden incelemeye başladılar. Ve buldukları şey deney hakkındaki tüm bildiklerimizi sorgulamamıza neden oldu. Ya bu körü körüne bir itaat değilse, ya hikaye çok daha karmaşık ve rahatsız ediciyse? İşte bu yeni araştırmalar bizi o basit, körü körüne itaat fikrinden uzaklaştırıp çok daha farklı bir teoriye götürüyor. Aktif takipçilik. Bu yeni bakış açısına göre katılımcılar pasif robotlar değildi. Aksine yaptıkları şeyi seçen aktif karar vericilerdi. Bakın, iki teori arasındaki fark geceyle gündüz gibi. Eski teori, insanların sorumluluktan kaçan pasif otomatlar olduğunu söylüyordu. Ama bu yeni aktif takipçilik teorisi diyor ki, hayır, insanlar emirlere uyuyordu çünkü kendilerini önemli bir davanın parçası olarak görüyorlardı. Yani bilimin ilerlemesine katkıda bulunduklarını inanıyorlardı. Onlar körü körüne itaat edenler değil, davaya inanmış, angaje olmuş takipçilerdi.
Bu yeni teorinin en güçlü kanıtı da deneycinin kullandığı komutlarda gizli. Bakın, deneyci, deney devam etmenizi gerektiriyor gibi bilimsel bir gerekçe sunduğunda bu çok etkili oluyor. Lütfen devam edin gibi ricalar da işe yarıyor. Ama deneyci ne zaman ki başka seçeneğiniz yok, devam etmelisiniz gibi kaba, doğrudan bir emir veriyor, işte o zaman neredeyse bütün katılımcılar isyan edip deneyi bırakıyor. Bu, körü körüne itaatin tanımına hiç uymuyor. İşte bu, tüm hikayeyi değiştiriyor. Can alıcı nokta şu, onlar sadece emirlere uymuyorlardı. Onlar bilimin ilerlemesi gibi daha yüce bir amaca hizmet ettiklerine inanarak o düğmelere basmayı aktif olarak seçiyorlardı. Sorun insanların otoriteye direnememesi değil. Asıl sorun insanların yaptıkları zararlı eylemleri daha büyük bir iyilik adına meşrulaştırabilmeleri.
Elbette. Deneyin sonuçları kadar yarattığı etik tartışmalar da psikoloji tarihine damgasını vurdu. Katılımcıların yaşadığı o yoğun stres ve maruz kaldıkları aldatmaca, bilimsel araştırmaların sınırları hakkında çok ciddi soruları gündeme getirdi.
Katılımcıları aldatmak, onlara ciddi psikolojik acı çektirmek, neye katıldıklarını tam olarak bilmeden onaylarını almak ve deneyden çekilme haklarını ısrarla engellemek, bunların hepsi günümüz araştırma etiğinin en temel ilkelerinin ağır şekilde ihlal edilmesi demekti. Ve bu durum bilim camiasında büyük bir fırtına kopardı. Milgram deneyi tek başına olmasa da araştırma etiği kurallarının çok daha katı hale gelmesinde kilit bir rol oynadı. Bu ve benzeri tartışmalı çalışmalar, insan deneklerin korunması için çok daha sağlam mekanizmaların ne kadar gerekli olduğunu acı bir şekilde gösterdi.
Bugün herhangi bir araştırma kurumunda insanlarla yapılacak bir çalışmanın katılımcıların haklarını korumakla görevli olan bu tür etik kurullardan geçmesi zorunlu. İşte bu kurulların varlığı Milgram'ın dolaylı ama çok önemli ve olumlu bir mirasıdır.
Bu alıntı bizi Milgram deneyinin belki de en rahatsız edici ve güncel sonucuna getiriyor. Asıl tehlike belki de düşünmeden emirleri uygulayanlarda değil. Asıl tehlike yaptıkları şeyin doğruluğuna yürekten inananlarda yatıyor. Ve Milgram deneyinin bu yeniden yorumlanması bizi tüyler ürpertici bir soruyla baş başa bırakıyor. Asıl tehlike emirleri sorgusuzca uygulayanlarda mı yoksa daha büyük bir iyilik adına yüce bir amaç uğruna zarar verdiklerine inananlarda mı yatıyor? Belki de tarihteki en büyük kötülükler sadece emirleri uyguluyordum diyenlerden değil, doğru olanı yapıyordum diyenlerden gelmiştir. Bu, bugün bile üzerinde düşünmemiz gereken çok derin bir soru.